Muhterem cemaatimiz, şu an bir mezarlığın içindeyiz. Burası bir çöl yeri değil. Ne bileyim uzak bir yer değil. Tepeören değil. İçmeler değil. Burası Pendik'in göbeğinde olan bir mezar. Onun içindeyiz. Ama şöyle arkadaşımız etrafı çekiyor. Bakıyorsunuz. Böyle bir mezar Pendik'in göbeğinde böyle garip bir şekilde bırakılmış. Öncelikle Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. Mevla ayeti celilesinde şöyle buyuruyor. Galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim. Yani Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Mevlam ayeti celilesinde ölümden çok bahsediyor. Kabir azabından olsun, mahşer alanlarından olsun. Kur'an'ın yarısı bunlarla doludur. Şimdi burası çok büyük bir nimet aslında. Yani mezarlığın diyeceksiniz nimetim olur. Muhterem cemaatimiz, Peygamber Efendimiz vefatına yakın sahabe-i ikramlara hep vasiyet etti. Onlardan biri de buyurdu ki: ey ümmetim, ey dostlarım, sahabelere ne? Ölümden çok ibret alın. Ölüm size en büyük ibretlik de buyuruyor. Bunu duyan sahabeler hep mezarlıkların yanına evlilerine, evlilerine ev ev kurup her gün kalkalım da ölüleri görelim, ibret alalım diye. Şimdi Pendik'in göbeğinde bu kadar rezillik dolu. Hatta burada aşağılarda, biraz aşağılara doğru gidelim. İçkici insanlar oluyor. Allah muhafaza. Böyle bir mezarlığı Pendik'in göbeğinde sahip çıkmıyoruz. Buradaki meftalar kimin?
Bizim değil mi? Bakın hemen şurada bir Müslüman kabristanlığı görüyorsun. Yazık günah değil mi? Bunların hesabı bizden sorulmayacak mı zannediyorsun? Muhterem cemaat-i Müslüman, buradan geçenler birçoğu Fatih-i Şerif okumuyor. Ve şöyle bir şey var. Araştırma neticelerinde dediler ki Pendik'in hazine yerleri geçiyor. Yani belediyenin, devletin ev bir şey yapamayacağı, dokunamayacağı yerlerden biri geçiyor. Ya bari etrafını çevir. Buraya içkiciler, biracılar, ne bileyim meyhaneciler buraya girmesin. Burayı bir düzeltelim Allah için. Ben de biz aciz kuluz. Bizde pek bir şey yok. Elimizden de bir şey gelmiyor. O yüzden biz burada sadece yayın yapmak zorunda kalıyoruz. Ve Fatih-i Şerif'imizi Fatih-i Şerif'imizi de okuyacak. Bakın burası Pendik'in en büyük nimetlerinden biridir. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor? Ölümü çok hatırlayın. Burada Pendik'in göbeğinde. Hele bakın şu mezarlığın haline. Böyle mezarlık olabilir mi Pendik'in göbeğinde? Burası ne köy, ne unutulmuş bir yer, ne başka bir şey. Acayip kötü bir rezillik bir yerdeyiz. Burada yatan elli gut Müslümansa o bizim. Adam ta Yunanistan'dan, Amerika'dan Çanakkale'ye geliyor. Mezarlığına sahip çıkıyor. Biz Pendik gibi bir yerde bu mezarlığa sahip çıkamıyoruz. Bu çok büyük bir acizlik. Cemaat-i Müslüman. Fazla da konuşmak istemiyor. Aslında konuşacak çok şey var da. Efendimiz'den bir örnek verelim. Hani ölümü çok hatırlayın. Ölümle alakalı Peygamber Efendimiz çok sahabelere ibret olarak şeyler yapmıştı. Onlardan birisi bir sahabe-i kiram Resulullah Efendimiz'in evine geldi. Dedi ki ya Resulullah, çok susadım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'imiz buyurdu ki filancı bir dağ. Git o dağa benim selamımı söyle. İstediğin kadar su iç buyurdu kainatın efendisi. E şimdi normal bir insana desek, desek ki bir bardak su verir misin?
O sana dese ki git şu ağaçtan su iç. Deriz ki ya sen manyak mısın, gerizekalı mısın dersin. Hani ben senden bir su istedim. Sen bana bir dağ ya da bir binaya ya da bir ağaca yolladın. Ama bunu kainatın Resulü diyorsa evet ki bunun bir ibretliği var. Bunun bir mesajı var. Sahabe-i kiram da bunu düşünerek tuttu o dağa gitti. Dağ dedi ki Esselamun aleyküm ey dağ. Sana Allah Resulü'nden selam getirdim. Dağ dile geldi. Ve aleyküm selam. Bu ne bir şerefti. Kainatın Resulü'nden selam almak. Biliyorsunuz Efendimiz'i gören dağlar, taşlar, ağaçlar zikrederdi. Efendimiz'i görüp. O sahabeye dedi ki dağ buyur dedi, ne istiyorsun? Dedi ki bana bir bardak su verir misin? Bakın muhterem cemaatimiz suyu. Şuranın bir altını çizelim. Hiç bitmeyecek su kaynak suyudur. Kaynak suyudur. Bu kaynak suyu nereden çıkar? Dağlardan çıkar. Dağların içinden. Mevlam o kadar güzel bir nimet yaratmış. Kimler için? Biz kullar için. Ama biz bunlardan da ibret alamıyoruz. Biz bunların da nimetini bilemiyoruz. Dağ buyurdu ki şu milletin kabir azabını duydum dedi. İçinde bir damla su kalmadı. Aman yarabbim. Daha kabir azabı çekecek mi? Çekmeyecek. Ama o kadar büyük azap var ki dağ bile korkuyor. İçinde bir damla su kalmıyor. Zaten ayeti celilesinde Allahu Teala buyuruyor ki insan ve cinler hariç bütün mahlukat kabir azabını duyar. Min Rabbike, Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin ne? Hangi İslam'dasın? Hangi dine mensup? Bunları hepsi kabir azabına sorulacak. Kabir azabı çok büyük bir azaptır. Mevlam bizleri ibret alan kullarından eylesin. Bir de şunu ekleyelim. Dört büyük sahabenin başında olan Sıddık Efendimiz cennetle müjdelendiği halde ölümünün altı ayın üstüne Hazreti Radhan Efendimiz, Hazreti Ömer Radhan Efendimiz rüyasında gördü Sıddık Efendimiz'e. Dedi ki ya Sıddık, halin keyfin nasıl?
Peygamber Efendimiz'den sonra gelen, Peygamber Efendimiz'in çocukluğunu bilen, çocukluğundan geçen sahabe-i kiramın başında olan Sıddık, Sıddık dediğin zaman her şey bitiyor zaten. Bizi berden alıyor. Sıddık Efendimiz bile buyurdu ki, ya Ömer, daha kabir sorgum yeni bitti. Biz de bunlardan ibret alarak, hadislere, ayetlere bakarak gelelim işteyse burada en azından önünden geçtiğimiz zaman bir Fatiha-i Şerif okuyalım. Bakın muhterem cemaat-i Müslüman, her Fatiha bir kabir azabını siler. Öyle demeyin. Ben kimseye muhtaç değilim demeyin. O kabirin altında olduğun zaman tabiri caizse o kadar aciz oluyorsun ki, çünkü önünde Münker Nekir Aleksan, Aleksanlar oluyor. Melekler oluyor. Kabir azabı melekleri. Onlar da azap vermeyi çok severler. Rabbim bizleri salih kullarından eylesin. Rabbim buradaki mefta bulunan bütün Müslümanların mekanlarını cennet eylesin. Lütfen bu kabristana sahip çıkalım. Allah hepinizden razı olsun. Ve işteyse elimizden hiçbir şey gelmiyorsa bile lütfen bu kabristanı görenler tanıyacaktır. Lütfen bunun önünden geçtiğimiz zaman Fatiha-i Şerif okumadan geçmeyelim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun. Ve sohbetimizi, yani konuşmamızı şöyle bitirelim. Başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e gelen bütün peygamberlerin de ruhuna, ruh şeriflerine ve Sıddık Efendimiz'den Hazreti Vahşi Rodan Efendimiz'e olan bütün sahabelere, ondan sonra sahabinden sonra Rıdvan Allah, yani Allah dostlarına, mişe ikramlarına, onların ruhuna ve özellikle bu şu anda bulunduğumuz garip mezarlığında, garip bir mezarlık burası ya. Pendik'in göbeğinde olan bir garip, yazıklar olsun bizlere. Bu garip ruhlara da ve kim bilir ne kadar Allah dostu da belki burada vardır, bilemeyiz. Rabbim bütün ruhlarımıza ve özellikle şu kabristanla bulunan meftanın ruhuna Allah rızası için Lillahi Teala El Fatiha.